İşte böyle canlar. Ha, sanma ki bu bir mesel, reçete gerçektir. Bu ilaç halen günah hastası olanlara tavsiye edilmeye değer bir ilaçtır. Bu terkip hala devam etmektedir. Nasıl mı dersiniz? Cenab-ı Hak tövbe edenlere rahmetiyle yüce mertebeler vaat etmektedir. Bunlardan biri de günahların sevaba dönüşmesidir. Bu nasıl olur deyi tereddüde gerek yok. İlahi müjde öyledir. Bunu tartışmak dahi aptal işidir. İlahi rahmet bu kadar geniştir. Bize inanıp teslim olmak, ona güvenip rahmete koşmak gerek. Yüce Allah kuluna gönlündeki iman ve niyete göre muamele eder. Allah diyen mahrum olmaz. Allah tövbe edenleri sever ayetiyle, şüphesiz Allah günahla imtihan olup tövbe eden mümin kulunu sever hadisiyle, günaha bulanmış kulun kalbini çekmeye yeter de artar bile. Gel Yunus'um, gel. Bu kapıda gelene niçin geldin, gidene niçin giderisin demezler. Madem ki geldin, neye talipsen ora git. Ne der Yaradan kitapta? Beni ölünceye kadar zikreyle. Öyleyse neredeysek oradan devam eyle. Şunu iyi bilmeli Yunus, iyi bellemeli. Virt kesilmez. Zikrullah daimidir.
Sana ta en başında ne sırlar deyivermiş idik. Sana bura celal tarlasıdır, geçiver dedik. Burada fazla kalınmaz dedik. Belaya hem muhatap hem teşnesin, geçiver dedik. Şimdi gene deriz. Burası levvame kapısıdır. Nefsi levvame yemek ister, gösteriş ister, para ister, zina arzular. Ne var ise dünya adına ister. İster kere ister. En fenası da insanı harap edecek hırsı büyütür içinde. Öyle bir hırs ki aç kurt masum kuzuyu gören de öylesine hırsa kapılmaz. Ha, pişman olmaz mısın? Adı üstünde levvame. Ya pişman olursun, ya pişman olduğun gene işlersin. Ama her ne yapsan farkındasındır artık. Nefsi emmareden farkı da bu fark halidir işte. Ama vazifesiz de olmaz. Ne demiş erenler? Derviş iş ile.
Siz ne buyurursanız sultanım.
İbrahim bin Ethem, Belh şehri sultanının oğlu idi. Devir döndü, beri geldi, yeni sultan o oldu. Ama perdenin ardında neler olur, neler ölür. Ne bile İbrahim Ethem Sultan? Zengindi, alışverişi sever idi. Yemeği, yedirmeyi, büyük sofraları, avlanmayı, cins atları, altınları, gümüşleri, dünyalık olan ne var ise şehvetle bağlıydı. Aklından ne geçse onu oldurmaya kudretim var deyi düşünür idi. Oysa olduran da öldüren de başkacaydı. Aynalı pirim olaydı, fısıldayıverirdi kulağına olduranı, öldüreni. Hiçbir noksanı yok idi. Noksanı dahi tam idi.